Döndürür zaten, yanında poşeti var, hani kolası var, şeyi var. Onu yapsa zaten gerek kalmıyor da.
Çok güzel bir aktivite. Öğretmen hanım da geldi buraya. İşte öğrencilerle temizlik yapıyor musunuz galiba? Çok memnun kaldık. Çok güzel. Seferihisar. Sahili çok güzel. Gelecek onların. Katkıda bulunduğunuz için size teşekkür ederim.
5-12 Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında Seferihisar Belediyesi olarak Mavi Bayraklı Akkum plajımızda çevre temizliği etkinliği yapıyoruz. Gönüllülerin ve Seferihisar Çevre Muhafızlarının katılımıyla bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Seferihisar Çevre Muhafızları 7-16 yaş arası çocukların oluşturduğu çevre temizliği konusunda eğitimler alacağı bir platform. Bu platformda çocuklarımızın tamamen farkındalığının artmasını sağlayarak gönüllü kişilerin de belediye ile bir ortak çalışmalarını planlıyoruz. Bugün de tam çevre günü olması sebebiyle bu etkinliğe çocuklarımızı da dahil ettik. Onlarla beraber hem sahilde oturan vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz, hem çocuklarımıza da bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda bize katılan, katılmayan vatandaşlarımızın da çevre temizliği konusunda duyarlılığını arttırmak, farkındalıklarını yaratmak amacıyla bugün bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Unutmayalım ki en büyük temizlik kirletmemek.